Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz e, R K S R S üç Pro X. Evet. Bugün ilk önce şuna bakacağız. Ee, R K S R S üç Pro X'in ekran ayarlarına bakacağız. İsterseniz ekran ayarlarına ilk olarak bakalım. R K S R S üç Pro X ekran ayarlarıyla karşınızdayız. Öncelikle kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve e, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. İsterseniz geçelim. Ara sıra odaklama problemi yaşayabiliyoruz. Şimdi odaklıyorum. Evet, odaklama yaptıktan sonra şimdi ekran ayarlarına basılı tuttuğumuz zaman buraya, evet, bisikletimizin elektriği açılıyor ve ekranı görebiliyoruz. Şimdi ilk olarak şunu söylemek istiyorum. Odo dediğimiz kısım e, bize ne ifade ediyor arkadaşlar? Odo dediğimiz kısım toplam kilometreyi ifade ediyor. Şimdi kapı açma kapama tuşuna bir kere daha basarsak trip, e, trip dediğimiz kısımda e, bisikletin elektriğini açtıktan sonraki ilk e, yani yaptığımız kilometreyi bize aktarıyor ve bir kere daha bastığımız zaman volt, yani voltaj, yani bu da neyi ifade ediyor? E, burada aslında e, bu e, batarya yani ne kadar e, süre daha kaldığını gösteriyor ama biz buradan volttan da bakarak e, bataryamızın ne zaman bittiğini, yani ne zaman bitebileceğini görebiliyoruz. Yani standart olarak yirmi dokuza düştüğünde zaten batarya e, e, elektriği kesiyor. Evet arkadaşlar. Şimdi peki parametre ayarlarına nasıl giriyoruz? Parametre ayarlarına girmeyi göstermeden önce bakın. Burada artı ve eksiye bastığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş ve sıfır. sıfıra geldiğimizde elektriksiz olarak kullanabiliyoruz. Normal bisiklet gibi. Üç orta seviye, beş de motorun destek vereceği en fazla seviye. Şimdi arkadaşlar parametre ayarlarına nasıl giriyoruz? Parametre ayarlarına artı ve eksi tuşuna birlikte basarak giriyoruz. Tabi bu bisikletlerde yani ya da bu ekranlarda S sekiz yüz altmış altı ekranlarında e, bir şey var. E, şifre istiyor. Bu şifre ya dokuz yüz doksan dokuzdur ya da altı yüz altmış altıdır. Bakın dokuz yüz böyle buradan doksan dokuz ve tekrar öbür tarafa geçiyoruz. Yine aynı şekilde dokuz ve orta tuşa basılı tutuyoruz. Basılı tuttuğumuz zaman evet ekran ayarlarına girmiş oluyoruz. Yani dokuz yüz doksan dokuz ya da altı yüz altmış altı, e, şey, altı bin altı yüz altmış altı bu şifreler. E, şifreye girdikten sonra açma kapama tuşuna basılı tutuyorsunuz ve buradan ne yapıyorsunuz? Parametre ayarlarına giriyorsunuz. Tabi belli bir süre beklediğiniz zaman en başa tekrar dönüyor. Şimdi artı ve eksi tuşuna basalım.
Şimdi şifremizi nasıl görüyoruz? Bak bastık. Buraya basıyoruz. İkinci satıra geçiyoruz. Bir daha basıyoruz. Üçüncüyü bir daha basıyoruz. Dördüncü satıra ve basılı tutuyoruz. Evet. Şimdi burada P sıfır bir. P sıfır bir dediğimiz kısım nedir? Ekran ayar, e, ekran parlaklık ayarı. Bakın eksiye bastığımız zaman bunu düşürüyoruz. Artıya bastığımız zaman artırıyoruz. Yani bu e, kendinize göre ayarlarsınız. Orta yani açma kapama tuşuna bir kere bastığınızda P sıfır ikiye geçiyor. P sıfır iki ayarımız peki bizim ne ayarımız? P sıfır iki dediğimiz şey e, kilometre mi yoksa e, mil ayarı mı? Onu ifade ediyor. Yani biz Türkiye şartlarında bunu e, kilometre olarak kullandığımız için P sıfır iki mil değil de kilometre olarak ayarlıyoruz. Peki P sıfır üç. P sıfır üç çok önemli bir ayar arkadaşlar. E, bu bisiklet otuz altı volt vo-, e, olduğu için bunu otuz altı voltta bırakıyoruz. Peki kırk sekiz yaparsak ne olur? kırk sekiz yaparsak e, bisikletimizin şarjı yanlış biter. Yani bir e, hızlı biter. Beyinsel olarak baktığınızda otuz altı watt e, olan bir bisikleti siz kırk sekiz volt gibi çalıştırıyorsunuz. O yüzden hızlı biter. Evet arkadaşlar, devam edelim. Şimdi e, P dörde geldiğimizde P dört e, burada on, yani bunu do-, e, dokuz, sekiz, yedi gibi yapabiliyorsunuz. E, ne diyor? Ekranın e, açık kalma süresi. Yani bunu on yaptığınız zaman ekranımız on dakika açık kalıyor arkadaşlar. P sıfır beş. P sıfır beşe geldiğimiz zaman bu işte buradaki pas seviyesini ifade ediyor. Bunu bir ile beş arasında yapabilirsiniz. E, sıfır ile dokuz arasında, bir ile dokuz arasında. Yani sıfır e, olduğu zaman ne yapıyordunuz? Bisikleti elektriksiz bir şekilde kullanabiliyordunuz. sıfır ile beş arasında kalmasını öneriyoruz. Şimdi P sıfır altı arkadaşlar, P sıfır altı dediğimiz zaman e, bu lastik boyutu. Lastik boyutu normalde ne demek? E, jant boyutu aslında. Bu bizim e, R K S Pro e, modelimizin lastik boyutu yirmiye dört. Yani ne demek? Jant boyutunu yirmi olarak. Peki yirmi olarak biz bunu nasıl yapıyoruz? Lastik boyutunu biz e, normal şartlarda burada yirmi üç gözüküyor ama e, biz bunu yirmi, evet dediğimiz gibi ekran çok e, hızlı kapanıyor. Tabii bu ayarları yaparken biraz hızlı davranmak gerekiyor arkadaşlar. Evet, şimdi basılı tutalım. P sıfır altı jant boyutu dedik. Biz bunu normalde e, jantımız, ben size gösterdim, yirmi jant olduğu için biz bunu yirmi ikide sabitliyoruz arkadaşlar. Fabrika e, olarak yirmi üç nokta küsürlerde geliyor. Biz bunu yirmi ikide sabitliyoruz. Şimdi P sıfır yedi ayarımız. P sıfır yedi ayarımız arkadaşlar. E, şöyle gelelim.
P sıfır yedi dediğimiz kısım arkadaşlar. Bu ayar P sıfır yedi ayarımız hız mıknatıs ayarı arkadaşlar. Bunu biz e, bir de tutuyoruz. Şimdi P sıfır sekiz dediğimiz ayar. Evet. P sıfır sekiz ayarımız arkadaşlar e, hız limiti kaldırma ayarı. Yani diğer bisikletlerde de olduğu gibi hız limiti kaldırma ayarımız. E, biz bunu e, bir ile kırk beş arasında gözüküyor. Biz bunu son seviyeye getiriyoruz. kırk beşe getiriyoruz ki bisikletimiz yapabileceği en fazla hızı yapsın. Yani hız limitini biz bu şekilde kaldırmış oluyoruz. P sıfır dokuz ayarımız e, yani bu bisiklet diyor ki bisiklet diyor sıfırdan mı başlasın, birden mi başlasın diyor. Biz bunu yine sıfır olarak tutuyoruz. P on. P on ayarımız arkadaşlar e, bu yine standart e, bisikletlerde olduğu gibi e, P on ayarına geldiğimiz zaman burada yani biz gaz koluyla e, ve pedalla ve ikisiyle de aynı anda hareket ettirebiliyoruz. Bunu P sıfır yaptığımız zaman sadece e, pedalla, P bir yaptığımız zaman sadece gaz koluyla, P iki yaptığımız zaman da yani P onu iki yaptığımız zaman da hem gaz kolu hem de pedalla e, hareket ettirebiliyoruz. Bizim şu an gaz kolumuz takılı. Biz pedalla hareket ettirmiyoruz. Sadece gaz koluyla hareket ettirdiğimiz için bu P on kaçta kalıyor arkadaşlar? birde kalıyor. Şimdi evet, P on bir ayarımız arkadaşlar. P on bir ayarımız pedal e, sensörü, yani pedal ne zaman devreye girsin. P on biri siz e, iki yaptığınızda, e, pedalladığınızda motor devreye çok erken bir şekilde girecektir. E, bunu bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. P on iki ayarımızda yine motorun devreden ne zaman çıkması gerektiğini, yani ne kadar destek vermesi gerektiğini ifade eden bir ayar. Biz e, P on ikiyi de beş yaptığınızda burada daha iyi bir sürüş sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. P on dört arkadaşlar e, motorun bataryadan çektiği maksimum voltaj. Biz bu ayarı e, yine on beşte bırakıyoruz arkadaşlar. Evet. Evet, P on dördü e, biz on beşte bırakıyoruz. P on beşe geldiğimiz zaman arkadaşlar P on beş maksimum voltaj koruması. P on beşi e, biz e, başka modellerde ben e, Kuba Speedlight Pro modelinde P on beşi ben e, on beşe çekmiştim. E, biz bunu hani yirmi dokuzda da yapabiliyoruz. Yani on beşte de bırakabiliyorsunuz. E, Evet, P on beşi arkadaşlar e, bu bisiklette kullanan arkadaşımız yirmi dokuz yaptığı için biz bunu P on beşi yirmi dokuzda bırakıyoruz. Evet, P on altıya geldiğimiz zaman P on altı yine toplam kilometreyi ifade ediyor arkadaşlar. Artıya bastığımız zaman toplam kilometre sıfırlanabiliyor. E, tam olarak ben bunun e, nasıl olduğunu e, şu an göstermeyeceğim. Çünkü e, Dediğim gibi bisiklet e, benim değil, e, bisiklet arkadaşımın bisikleti. Yani P on altıda artıya basılı tuttuğunuz zaman bir altı saniye falan basılı tuttuğunuzda e, kilometrenin ben sıfırlandığını biliyorum. Burası toplam kilometre. P on yedi dediğimiz ayar arkadaşlar, e, hız sabitleme ayarı. Bunu tabi gaz kolu taktığımız zaman kullanabiliyoruz. Bunu bir yaptığımızda e, kalkış desteği sağlıyor size. Evet. Kalkış desteğini sağlaması için P on yediyi bir yapıyoruz arkadaşlar. P on sekiz tork ayarı arkadaşlar. Bunun normal şartlarda e, hani yükseltenler var. E, daha torku artsın diye kullanabiliyorsunuz. E, bunu yani normalde ben e, bunu yüz olarak öneriyorum. Tabii arkadaşımın ayarlarına dokunmak istemiyorum. E, bunu yüz e, yaptığınız zaman, ya da ben bunu ayarlayayım kendisine söyleyeyim. Arkadaşlar tork ayarını e, yüzde bırakmanız gerekiyor. Çünkü tork ayarını artırdığınız zaman kilometre doğru göstermiyor. Kilometreyi fazla yazmış e, oluyor. P on sekiz tork ayarını yüz yapıyorsunuz. P on dokuz ve P yirmi arkadaşlar, P on dokuz ve P yirmi ikisi de motorla alakalı olan bir ayar ve bunların e, sıfırda P on dokuz ve P yirmi ayarlarının e, sıfırda kalması gerekiyor arkadaşlar. E, R K S R S üç Pro X modelinin e, ekran ayarlarını anlattık, anlatmaya çalıştık. E, kanalımıza abone olursanız, bize destek verirseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.